Anunnakilerle Harut ve Marut'un kıyaslanmasına bu videomuzda temas edeceğiz. Daha önceki videoda konu hakkındaki verileri aktarmıştık. Hazreti Süleyman, Harut, Marut ve sihirle ilgili bazı Kur'an meallerindeki şu kısa açıklamalardan sonra Anunnakilerle Harut ve Marut'un münasebeti hakkında tespitlerimizi özet olarak ifade edeceğiz. Yahudiler arasında büyü yaygın idi. Bu yüzden Hazreti Süleyman'ın büyük bir büyücü olduğunu, hükümdarlığı büyü ile elde ettiğini, hayvanlara ve cinlere büyü ile hükmettiğini söylerler ve buna inanırlardı. Hazreti Süleyman Kur'an'da peygamber olarak tanıtılınca Muhammed Süleyman'ı peygamber sanıyor, halbuki o bir büyücüdür dediler. Yahudiler Muhammed'e bakın, hak ile batılı birbirine karıştırıyor. Süleyman'ı peygamberlerin arasında sayıyor. Oysa o rüzgarların üstünde giden bir büyücü değil miydi dediler. Yahudiler bir zaman Hazreti Peygamber'e Tevrat'tan bazı meseleleri sordular. Onlar Peygamberimize her ne sorsalar Yüce Allah ona sordukları şeyi, şeyi vahyediyor ve böylece Allah'ın Resulü onların sorularını rahatça cevaplandırıyordu. Bunun üzerine bu bize indirileni bizden daha iyi biliyor dediler. Bu arada Allah'ın Resulüne büyü hakkında sorular sordular ve onunla bu konuda münakaşa girdiler. Bunun üzerine Yüce Allah bu ayeti kerimeyi indirdi. Ayet-i kerimenin mealini burada da hemen e, okumak istiyorum. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında onlar, Yahudiler, şeytanların uydurup söylediklerine tabi oldular. Halbuki Süleyman büyü yapıp kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihri ve Babil'de Harut ve Marut isimli iki meleği indirileni öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek herkese biz ancak imtihan için gönderildik, sakın yanlış inanıp da kafir olmayasınız demeden hiç kimseye sihirle ilgili bir şey öğretmezlerdi. Onlar o iki melekten karıyla kocası, kocanın arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa büyücüler Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine fayda vereni değil de zarar vereni öğrenirler. Sihri satın alanların, ona inanıp para verenlerin ahiretten nasibi olmadığını çok iyi bilmektedirler. Karşılığında kendilerine sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bilselerdi.
Bu açıklamalar ve ayetin mealinden sonra Harut ve Marut ile Anunnakiler arasındaki münasebeti şu şekilde maddeler halinde özetleyebiliriz. Harut ve Marut Allah tarafından indirilen ve tahrif edilmemiş olan Kur'an'da geçen meleklerdir. Anunnakiler ise pagan anlayışın malzemesi olan ve insanlar tarafından kaydedilen çivi yazılı metinlerde çok farklı özellikleriyle tarif edilen kutsal varlıklardır. Hem Harut ve Marut'un hem de Anunnakilerin Babil'de söz konusu edildiğini ve burada yaşayan insanları muhatap aldıklarını ifade edebiliyoruz. Hem Harut ve Marut'un hem de Anunnakilerin gökyüzü ya da cennet kökenli ve kutsal varlıklar olmaları söz konusudur. Anunnakilerin hem gökte hem yerde hem de yer altında bulunduklarını biliyoruz metinlere göre. Harut ve Marut ise gökte bulunduğuna inanılan ama yeryüzünde görevlendirilen melekler durumundadır. Bu durum bu iki kutsal varlık grubu arasında spekülatif bir bağlantı noktası olarak görülebilir. Ancak bu benzerlik tek başına bu iki grup varlık hakkındaki ilişkiyi kesin olarak ortaya koymaz. Harut ve Marut insanları sihirden uzaklaştırmak için uyarıda bulunan ama yine de isteyenleri konu hakkında bilgilendiren meleklerdir. Anunnakiler ise kendilerinin ilk zamanlarda yaşadığı tanrıların kader belirlediği Duku'dan tarım, hayvancılık, dokumacılık gibi kültür unsurlarını insanlığın hizmetine sunmak üzere dünyaya getirmişlerdir ya da onlar aracılığıyla gönderilmiştir. Bu da bazı yorumcular tarafından olası bir bağlantı olarak değerlendirilmiştir. Ancak yasaklanan ve iyi bir şey olarak kabul edilmeyen büyüden insanları sakındırmak ve küfre düşmelerini önlemek ile onlara tarım, hayvancılık ve dokumacılığın öğretilmesi suretiyle hayatın kolaylaştırılmasını sağlamak arasındaki arasında her ikisi de insanlığın faydasına olmakla beraber bir konu uyuşmazlığı olduğu açıktır. Bu ikisi zıt faaliyetler olmasa da aynı maksada dönük gibi görünmüyor. Harut ve Marut'un bahsedildiği dönem ayette adı geçen Hazreti Süleyman ilgili, ile ilgili ise milattan önce onuncu yüzyıl olarak tarihlenebilir. Anunnakiler ise çivi yazılı literatürde bu dönemle beraber Sümer ve Asur Babil'i de içine alacak şekilde çok daha geniş bir zaman dilimindeki metinlerde tespit edilebilmektedir. Anunnakiler yargıç ve kader belirleyici fonksiyondadırlar. Harut ve Marut ise Allah'ın emri ve izni ile insanların imtihan edilmesinde kullanılmışlardır.
Anunnakiler yedirilen ve giydirilen varlıklar olarak anlatılmıştır. Harut ve Marut ise melek olduğu için bunlardan azadedir. Harut ve Marut cinsiyeti olmayan iki melek iken hem eril hem de dişil oldukları belirtilen Anunnakilerin sayısı yedi, elli, altmış, üç yüz ve altı yüz olmak üzere çok daha fazladır. Anunnakilerin değişik bazı tanrıların çocukları, tabileri ve takipçileri olmalarına karşın Harut ve Marut'un Allah'ın yarattığı iki melek durumunda oldukları bilinmektedir. İslami kaynaklarda Harut ve Marut'un fonksiyonu çoğunlukla ahlaki bir uyarı niteliğindedir. İnsanlara doğaüstü bilginin kötüye kullanımının sonuçlarını göstermek amacıyla sunulan bu kıssa, aynı zamanda vahiy bilgisinin dışındaki bilgilere ulaşma arzusu konusunda da bir uyarıdır. Anunnakiler ise çivi yazılı literatüründe farklı metinlerde geçmiş ama aynı maksada yönelik bir ifade tespit edilememiştir. Anunnakiler ile Harut ve Marut arasında filolojik ve fonksiyonellik açıdan doğrudan bir, bir, bir etkileşim tespit edilebilmiş değildir. Netice olarak bütün bu anlatılanlardan sonra Kur'an'daki Harut ve Marut ile çivi yazılı metinlerdeki Anunnakiler hakkında gökyüzü ve yeryüzünde bulunmaları, Babil şehri ile ilgileri, tarihlendirilmeleri ve muhatap olan insanlar gibi yorumlara dayanan kurgusal ve üzerinde mutabakat sağlanamamış bazı hususlarda okta ortak noktalar tespit edilebilmekte. Fakat bunların bu iki kutsal varlık grubunun farklı dönem ve kültürlerdeki ortak görünümü olduğunu ortaya koymak için yeterli delil ve bilimsel kaynak olmadığını ifade etmek isteriz.